Bu kainat değişken bir şekilde yaratılmış. Alemde sabit hiçbir şey yoktur. Yaratılmanın tabiatında ve fıtratında halden hale geçme, Cenab-ı Hakk'ın esma ilahiyesine mazhariyet noktasında bir mahkumiyet açısından baktık mı her şey değişiyor. Yıldızlar değişiyor. Taşlar topraklara, topraklar madenlere, madenler hayvanata, neticede insanlara kemalen atomlar gidiyor. Cenab-ı Hak hayatı hummalı bir şekilde azim bir faaliyetle çalıştırmakla camit olan, camit olan zerratı ahiret hayatına, cennet hayatına, ebedi hayata uygun olacak şekilde kemale erdiriyor. Bunun için alemin değişmesi lazım. Aynı zamanda değişken olan alem bir şeye de işaret eder. Değişmeyen bir zat var. Alemin değişkenliği onu yaratan, idare eden, halden hale koyan zatın değişmediğini, sabit kaldığını ve bu sebepten dolayı da ezeli olduğunu bize hatırlatır. Cenab-ı Hakk'ın mahlukata kendinde olup da nasip etmediği iki şey vardır. Biri bekadır, baki hakiki Allah'tır. Mahlukatta beka namına hiçbir şey yoktur. Küllü men aleyha fan. Her şey fanidir ayeti celilesi bunun bayraktarlığını yapar. Kimse buna direnemez. Eğer beka bu hususta, yani yaratılanlar üzerinde nasip hakkı olsaydı Allah bunu İslamiyet'e verirdi. Bak, Müslümanlar iniyor çıkıyor. Değil mi? Bazen ehli iman, bazen ehli küfür galebe çalıyor. O da değişir. Çünkü değişmeyen bir zatın varlığı mahlukat tarafından idrak edilmesi muratsa bu tersiyle kendini gösterir. Değişkenlik, halden hale girme, Cenab-ı Hakk'ın zatının, sıfatının, esmasının ve şuunatının ezeli olduğunu, ebedi olduğunu gösterir. Ahiret alemleri ebedidir ama ezeli değildir. Onlarda değişkenliğe sebebiyet veren unsurlar birbirinden tefrik edip ayrıldığından dolayı cennette cehennem ebediyet kesbediyor. Mahiyetinde ve zatında onlar da nedir? Birer fanidirler. Müsaade-i ilahi olmasa bir an duramazlar. Üstadımız buna ismi kayyum bahsinde lemalarda güzel bir vecize tarzında izah getirir. Buyurur ki bir dakikacık olsun nispeti kayyumiyet kesilse kainat yok olur. Kayyumiyet Cenab-ı Hakk'ın nasibiyle, tensibiyle, tecelliyatıyla mahlukatın varlığının idamesini sağlayan bir sistemdir. Rezzakiyet devam ediyor mu? Rızıklandırma şu anda. He? Bak biz yedik akşam yemeklerini, midemiz doldu. Yemiyor gibi görünüyoruz değil mi? Hücreler yiyor şu anda.
Organlar yiyor. Rezzakiyet bitmiyor ki. Yemek sadece gıda mıdır? Burnumuzdan giren nedir? Hava, o da bir gıdadır. Yemek diyor başka bir şekilde bak orada rezzakiyet devam ediyor. Kulağın sesler sofrasından istifade etmesi ayrı bir gıdadır. Aklın makulattan istifade etmesi ayrı bir gıdadır. Bugün ders dinliyoruz bak. Marifet ikliminde mertebe kat etmek kalbin ve ruhun ayrı bir gıdasıdır. Allah rızka kefildir. Rızık hem maddi hem de manevidir. E bunun devamı için de lazım, kayyumiyet lazımdır. Hayat devam ediyor mu? Kayyumiyetle devam ediyor. Memat devam ediyor mu? Ölüm? O da devam ediyor. O da kayyumiyetle devam ediyor. Allah kayyum isminin tecelliyatı olarak hangi mahlukatı hangi seviyede yaratmışsa ona ne gibi melekeler, özellikler, kabiliyetler, sıfatlar, işler, fiiller vermişse onu kayyumiyetle ayakta tutar. Sanatın devamı, şifanın devamı, hayatın devamı, varlığın devamı neyse. Dinler de böyledir. Bugün eğer burada ışık görüyorsak elektrik akınlarının değil mi? Buraya gelmesiyle doğru orantılıdır. Bir dakikacık olsun kebandan nispeti kayyumiyet kesilse Türkiye ne yapar? Karanlığa girer. Karanlığa girer. İşte Cenab-ı Hak bu kainatı halden hale, tavırdan tavıra, şekilden şekile, fiilden fiile değiştiriyor. Niye? Bir, değişmeyen bizatın varlığı baki hakiki odur. Ona mahlukattan bir nasip yoktur. İki, halk etmeyi kendisinde tutmuştur. Bizde ibda yok, inşa var. Biz var olan şeyleri bir araya getirir bir şey yaparız. Allah yoktan var eder. Bir de bu iki vasıf mahlukata nasip olmamıştır.